Selam. Bugün yılın son günü. iki bin bir, iki bin yirmi birin son günü. Ee, muhtemelen şu an birçoğunuz uyuyor. Saat sabah karşı dört buçuk falan. Ee, ben ekipmanlarımı topladım. Şu an otoparktayım. <laughs> Ee, saat yedide Sabiha Gökçen'den uçağım kalkıyor. Ekiple birlikte Trabzon'a geçeceğiz önce. Trabzon'dan da Batum'a geçeceğiz. Ee, nasıl olacak hiçbir fikrim yok. İlk defa gidiyorum ben de. Uzun bir gün olacak. Ee, bakalım hep birlikte <laughs> göreceğiz. Şimdi yola çıkmam lazım. Sabiha Gökçen'le görüşürüz.
When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Hearts will play, tippy tippy tay, tippy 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 tay, tippy tippy, like a gay tarantella. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Hearts will play, tippy tippy tay, tippy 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 tay, tippy tippy, like a gay tarantella. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems
Evet dostlar, şimdi uçağa bindik. Sabiha'dan Trabzon'a geçiyoruz. Ee, Trabzon'a indikten sonra
Fındıklı'ya geçeceğiz. Oradan arabayla sınır kapısına götürecekler bizi. Ee, saat bir buçuk iki gibi Batum'da olmuş oluruz muhtemelen.
tamam, bunları detaylı olarak anlatalım. Batum'a nasıl gidilir, ne istiyorlar, ne gerekiyor.
Şu an pandemide P C R testi yeterli oluyor geçiş için. Aşınız varsa tabii kimlikle geçilebiliyor.
Çok iyi.
Ha.
<laughs> Trabzon'da görüşürüz.
When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, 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 and you'll sing Vita Bella. Hearts will play tippy tippy tay, tippy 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 tay, tippy tippy, like a gay tarantella. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, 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 and you'll sing Vita Bella. Hearts will play tippy tippy tay, tippy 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 tay, tippy tippy, like a gay tarantella. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. When the moon hits your
Kadir'in de dediği gibi Gürcistan'a pasaportsuz ve vizesiz bir şekilde gidebiliyorsunuz. Ee, sizden istedikleri tek şey T C kimlik kartınız. E, fakat burada önemli kritik bir nokta var. T C kimlik kartınızın kesinlikle yeni kart, yani çipli, e, olması gerekiyor. Biz sınırı geçerken orada bir müzisyen abiyle karşılaştık. E, geri dönüyordu. Kimlik kartı eski olduğu için kabul etmemişler. Adam Bursa'dan gelmiş Batum'a yılbaşı çalmak için. E, sınırı geçememiş. Gözleri epey doluydu. Bursa'ya geri dönüyordu.
O yüzden önemli. Kimlik kartınızın yeni çipli kart olması gerekiyor. Ee, bunun dışında sizden bir de P C R testi istiyorlar. Pandemi koşullarında en az iki doz aşı ve P C R testi istiyorlar. Bu P C R testini yaptırırken yurt dışına çıkış diye belirtmeniz önemli. Bu P C R testinin yetmiş iki saat geçerliliği var. E, bu testle birlikte yetmiş iki saat Gürcistan'da bulunabiliyorsunuz. E, bir de sınırı geçerken size bir form doldurtuyorlar. Bu formu Gürcistan'da bulunduğunuz süre içerisinde kesinlikle kaybetmemeniz gerekiyor. E, o sizin Türkiye'ye dönüş biletiniz gibi bir şey. Formu doldururken de, e, cüzi bir miktar pul parası ödüyorsunuz. E, onun dışında sınırı geçtikten sonra ufak bir meydan karşılıyor sizi. Burada Batum merkeze giden otobüsler ve minibüsler falan var. Batum merkeze gitmek için bunları kullanabilirsiniz. E, ya da taksi seçeneği var. E, biz çalacağımız otelin gönderdiği araçla gittiğimiz için toplu taşıma durumunu bilmiyorum açıkçası. E, yani ulaşım çok zor değil arkadaşlar. Biz Sabiha Gökçen'den Trabzon Havaalanı'na uçtuk. Trabzon'dan Havaş'la Fındıklı'ya geçtik. Fındıklı'dan da bizi, e, sınır kapısına araçla bıraktılar. E, durumlar böyle. Biraz yorulduk. Batum'a geçtikten sonra kendimizi otele attık hızlıca. Otelde biraz dinlendikten sonra çalacağımız salona geçtik. Sound check, hazırlıklar vesaire vesaire derken, e, ufak bir toplantı yaptık ekiple. Biraz vaktimiz vardı. Otelin bulunduğu Avrupa Meydanı'na indik. Ufak bir meydan turu yaptık. Gerçekten panayır alanı gibiydi. Daha sonra otele çıktık. Bir yemek yedik ve konser saatini beklemeye başladık.
Like, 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 you, I like everything about you. Everything about you.
Kardeş Türk müsün belli.
Burası otelin on beşinci katı. Harika bir salon var içeride. Dışarısı da böyle. Muhteşem bir manzara var gerçekten. Kulisin manzarası muazzam. Şimdi sahneye iniyorum ben de. Sound check yapacağız. Sahnede görüşmek üzere.
Oynuyor musun volümle? Evet. Sen oynuyor musun volümle? Evet, çünkü tam düşürüyor, tam sabit. Sabit bende.
Allah Allah.
Kötü geliyor ya. Ben bu, du- kendim duyamıyorum. Nasıl geliyor?
ცენტრალურ სისტემაში უნდა შეიქმნას რა. ამაში ისე ხო არაფერი გამოვა. და მაგაზე ამბობდა ეთქობა მამუკა, რომ ამ მონიტორებს ჭირდება რაღაც აპარატი, რომ გადაიჭრეს და გადაიტანოს. მაგაზე დაგვიერთებია რა აზრი აქვს ხო არ გამოვა. ა?
Biraz daha volüm açabiliyor musun?
Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story, and I need all of you to stop what you're doing and listen.
Batum, Karadeniz'in doğusunda tarihiyle, mimarisiyle dikkat çeken önemli bir liman kenti. bin dokuz yüz yirmi birde Sovyet Rusya'ya bağlıyken komünizmin çökmesiyle birlikte Gürcistan'ın bağımsızlığını ilan etmesinin ardından Gürcistan merkezi yönetimin bir parçası haline gelmiş. Özellikle mimarisiyle muazzam bir şehir.
Hafta sonu, yılbaşı, bayram gibi özel günlerde eşinizle, dostunuzla, sevgilinizle birlikte güzel bir tatil yapabileceğiniz bir yer. En güzel tarafı vize istemiyor olması. Sadece T C kimlik kartınızla Gürcistan'a giriş yapabiliyorsunuz. Türkiye'ye göre biraz pahalı. Gürcistan parasıyla bir lari yaklaşık dört Türk lirasına falan denk geliyor. Ee, oradakilerle konuştuğumuzda kısa bir süre önce bir larinin seksen beş kuruş olduğundan falan bahsetmişlerdi. Şu an bir lari dört T L'ye falan denk geliyor. Yani birçok yerde olduğu gibi yurt dışında Gürcistan'da Türkiye'den pahalı. Şöyle bir aksaklık yaşadık. Konserden önce GoPro'yu sahneye kurmuştum. Konser başlamadan önce kayda bastım. Fakat kaydetmemiş. O yüzden konserden görüntüler paylaşamadım sizinle. Güzel bir yılbaşıydı bizim için. Biraz yorulduk ama keyifliydi. Çok fazla gezecek vaktimiz de olmadı açıkçası. Bir de yağmurluydu hava. Geniş bir zamanda iki günlüğüne, üç günlüğüne gezmeye rahatlıkla gidilebilecek bir yer. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.